Dostlar selam. Bugün kendi bilgisayarınıza kurup tamamen ücretsiz kullanabileceğiniz iki tane modelden bahsediyor olacağım. Bu iki model Windsurf'ün içinde bulunan S W E bir modeli ve yeni gelen Code Supernova diye bir model. İkisini de çok detaylı araştırmadım açıkçası. Bu ikisini karşılaştıracağız. Bakalım ücretli rakiplerine kafa tutabilecekler mi? Kahvenizi alın, başlıyoruz. Dostlar, Windsurf'ü yüklemeyi göstermeyeceğim zaten. Bunu yükledikten sonra sol altta model seçimi mevcut. O modellerden e, iki tanesi ücretsiz şu anda. Buradan model seçimine geliyorum. Burada filtrele, grupla dedim ben. Cost'a göre grupla dedim. Aşağıda ücretsiz yazan yerde iki tane model var. Diğer ücretsiz modeller Pro versiyonu olmadığı için kullanamıyorum. Pro versiyonu olanlar bunları da kullanabilirler. Biz şu anda herkese ücretsiz verilen iki tane modeli karşılaştıracağız. Şimdi asıl önemli olan onları hangi sınavlardan geçireceğimiz. İki modeli de adil bir şekilde test etmek için dört tane zorlu görev belirledim. Öncelikle klasik bir algoritma sorusu soracağım. C Sharp'ta bir fonksiyon yazmalarını isteyeceğim. İkisini de kod kalitesi bakımından inceleyeceğiz. Sonrasında A P I yazmalarını isteyeceğim. Bu A P I'ye nasıl yaklaştılar, bir mimari oluşturdular mı, onları inceleyeceğiz. Hatalı bir kod vereceğiz. Bu hatalı kodu çözmelerini isteyeceğiz. En son karmaşık bir S Q L sorgusu verip açıklama ve dokümantasyon yapmalarını isteyeceğiz. Bakalım bu görevlerde neler yapabilecekler. Öncelikle Supernova diye bir klasör oluşturdum. Sonrasında Supernova bir milyonu seçtim. Şimdi promptumu gireceğim. Şimdi önceden hazırladığım ilk promptumu yapıştırdım. Supernova bir milyonun çıktısını bekliyoruz. Supernova gayet hızlı bir şekilde yazdı. Şimdi diğer modelimizi seçip bir de onun çıktısını. Evet, ikisinden de sonuç aldık. Supernova modelimiz bir metot yazdı. O metodu da main metodu altında çağırdı. Supernova modeli gayet okunaklı, verimli bir kod yazmış. Aynı görevi S A W modeli ise biraz daha modern yaklaşımla yapmış ve LINQ ile çözmüş. Ben S A W'nun çıktısını daha çok beğendim algoritma olarak. Şimdi ikinci testimize geçiyoruz. S A W modeliyle başlıyorum bu sefer. Promptumu yazdım. Promptumu yazdım ve gönderdim. Bakalım nasıl bir çıktı üretecek. Evet, bitirdiğini söyledi. Ama bir tane user D T O oluşturdu ve bir tane de controller oluşturdu. Proje yapısı vesaire hiçbir şey yok. Peki Supernova'ya geçelim. Klasörü sürükleyip bıraktım. Model olarak Supernova'yı seçtim.
Prompt olarak da React Native bir mobil uygulamada kullanılmak üzere nokta NET sekiz ile bir A P I endpoint yaz. Bu endpoint H T T P GET isteği aldığında bir kullanıcı listesi döndürmeli. Endpoint'in adres listesi A P I users olsun gibi detaylı bir şey yazdım. Az önceki gönderdiğim prompt da aynısıydı. Buna da aynısını göndereceğim. Bakalım bu nasıl bir çıktı üretecek. Supernova modeline de gönderdim. Diğer modelin yazdığı şeyleri okudu. Bunları kaldırıyorum. Klasörü vermeme rağmen S A W klasöründekini okudu. Yeni chat açıp tekrardan göndereceğim promptumu. Gönderdim promptumu. Evet, Supernova da işlemi bitirdi. Bu etapın kazananı bence Supernova oldu. Çünkü S A W sadece bir controller ve D T O dosyası oluştururken Supernova projeyi bitirdi, ayağa kaldırdı, test etti ve ondan sonra işi tamamladım dedi. Hemen bakalım. Program C S oluşturmuş, C S proje oluşturmuş. Endpoint'imiz hazır. Sadece onu yazmış bu arada. Kodlarken Supernova bu etabın kazananı oldu bence. Bir sonraki teste geçelim. Dostlar, şimdi hatalı bir JavaScript dosyası oluşturdum. Buradaki döngü koşulunda bir hata var. Bakalım sorunu bulup düzeltebilecekler mi? Dosyamı veriyorum. Promptumu veriyorum. Promptta JavaScript kodunda bir mantık hatası var. Bu kodun amacı bir alışveriş sepetindeki ürünlerin toplam fiyatını hesaplamak. Ancak indirimli ürünlerde yanlış hesaplama yapıyor. Hatayı bul ve düzelt, nedenini de açıkla yazdım. Bu sefer Supernova bir milyon olan modelden başlayacağım. Gönderdim, bakalım nasıl bir çıktı verecek bize. Evet, hatayı hızlı bir şekilde buldu ve düzenledi. Hatanın neden kaynaklandığını da açıkladı. Konsola da yazdırdı, test etti. Başarılı olduğunu gördü ve, e, nedenini açıkladı. Dosyamı verdim, promptumu yapıştırdım. Enter diyorum, diğer modelimi seçtim. Bakalım bu nasıl çıktı verecek. Kodu sadece düzeltti. Konsola herhangi bir veriyi basmadı, test etmedi. Test etmeden tamamladığını söyledi. Kodu doğru düzeltti. Fakat, e, konsola çıktı verip test etmedi. Cevabı da bu sefer İngilizce verdi. Bence bu etabın kazananı da Supernova oldu. Çünkü bir sürece başladığında test edip doğru sonucu almadan bitirmediğini gördüm. O yüzden bu etabın kazananı da bana göre Supernova gibi geliyor. Şimdi bol join'li bir S Q L sorgusu hazırladım. Group by'lı vesaire. Biraz karmaşık. Çok da karmaşık değil aslında ama biraz karışık bir S Q L sorgusu hazırladım. Bu S Q L sorgusunu S A W bir modeline verdim. Şimdi bu S Q L sorgusunun ne işe yaradığını adım adım detaylı bir şekilde açıkla. Sorgunun amacını, hangi tabloları birleştirdiğini ve koşulların ne anlama geldiğini anlat dedim. Bakalım burada nasıl bir sonuç verecek. Türkçe olarak açıkla da ekliyorum. Az önce İngilizce sonuç vermişti. Ben Türkçe olarak cevap vermesini istiyorum. Aynı dosyayı ve promptu verdim. Şimdi cevabını bekliyorum. Supernova modeli gayet güzel bir şekilde açıkladı. Tabloların isimlerini, ne anlama geldiğini, hangi verileri tuttuğunu, select'te neleri çektiğimizi yazmış. Filtreleme koşullarımızı yazmış, gruplarımızı yazmış. Nasıl bir veri üreteceğini de yazmış. Gayet açıklayıcı buldum ben. S A W bir modelinin çıktısı aslında tamamen yanlış. Çünkü birleştirilen tablolar videos, user, video category, video view, video like, video comments gibi tablolar var. Ama sol tarafta bizim tablomuzda bu alanlar yok. Order, order detail, product gibi alanlar var. Select'imiz var. O yüzden aslında bir hayal görmüş. Bu etabında kazananı Supernova gibi geliyor bana. Sizin ücretsiz iyi modeliniz hangisiydi? Yorumlara belirtin. Bana kalırsa Supernova çok daha iyi iş çıkardı. Gördüğünüz gibi aslında kodlama asistanlarına servet ödemek zorunda değiliz. Ücretsiz ve hızlı çalışan birçok alternatif var. Burada iki tane modeli test ettik. Benim fikrim Supernova çok daha başarılı işler çıkarttı. Siz de beğendiğiniz modeli yorumlarda belirtin. Siz de kullandıysanız kendi deneyimlerinizden bahsedebilirsiniz. Supernova modelini kesinlikle denemenizi öneriyorum. Ufak işlerde gayet güzel sonuçlar çıkaracağına inanıyorum. Bu karşılaştırmayı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle bu serinin devamını getirebiliriz. Siz bu modellerden hangisini daha çok beğendiniz? Ya da test etmemi istediğiniz başka ücretsiz modeller var mı? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmına yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.